Mutlu bardaklar başlıyor.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, Happy Glass oynuyoruz, mutlu bardaklar. Ya bir bardak nasıl mutlu olur diye soruyorsanız bir önceki bölüm izlememişsinizdir demektir.
Aynen.
Biz bir önceki bölümde göstermiştik canlar. Şimdi burada bardak var, <laughs> yarısı gözükmese de bu bardağı dolduracağız. Buradan su gelecek bak, akacak akacak.
Evet.
Aslında bardak kendi kendine dolar, ben şöyle yapasam.
Bence dolmaz. Al. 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 Doldu al. Hiç de güzel dolduramadın.
Oyun zorlaştı. Bu topu benim bu tarafa götürmem lazım. Nasıl götüreceğim bu tarafa? Top şimdi düştüğü zaman nasıl gidiyor?
Top bu tarafa, su bu tarafa. Suyu da bu tarafa götürmen lazım.
Hmm.
Top düşsün. Hayır, bardağın yarısı şey olacak.
Hayır. Bunu nasıl oynayacağız? Bu zorlaşmış. Bir dakika, topu düşürüp arkasına şöyle bir şey yapsam. Arkasına daha hızlı yapsam.
Çizemedin, tutamadın.
Bak canlar, top gidecek tamam mı böyle? Arkasına hemen bunu yapacağım.
Tutamadım. Ellerim yağmurlu oldu.
Bence oldu. Bence oldu.
Çok güzel oldu.
Bence oldu. Demek ki böyle acele etmeyeceğiz canlar. Böyle yavaş yaptığımız zaman da yapıyoruz.
Yapıyoruz.
Biz bu sporu yapıyoruz.
Yani.
Şimdi yirmi sekize geldik canlar. Ee, bu buradan gelecek. Top burayı tıkayacak ama biz ne yapalım biliyor musun? Hmm,
Ne yapalım?
bak şöyle bir şey yapsam. Hayır, topun burayı tıkamasını engellememiz lazım öncelikle.
Hayır. Şimdi.
Zekamızı kullanıp şöyle bir şey yapsak.
Çok zekaca.
Çok zekaca. <laughs> Çok zekaca bir şey yapıp canlar geçtik. <laughs> Komiklik olsun diye böyle söyledik.
<laughs> Aynen.
Şimdi buradan üç yıldız aldığımıza göre mükemmel ilerliyoruz. Level yirmi dokuza geldik değil mi? Aynen yirmi dokuzdayız.
Ya bu top başımıza bela oluyor.
Hmm. Bu top başımıza bela. Bu top düştüğünde aslında hiç hareket etmezse ben şurayı şöyle kapatsam ben bu işi çözmüş olurum biliyor musun? Yani şu hamle bence güzel.
Su nereden gidecek?
Biraz daha geniş bak.
Suyun yarısı yarısı gitti ya.
Şu hamleyi eğer şöyle yapsaydım bu olayı çözmüştük.
Üç yıldız.
üç yıldız. Bak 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 bak, mutlu ol bardak.
Mar Mardak. Mardak çok mutlu.
Bardak mutlu oldu fazlaca. Niye? Doldu çünkü. Dolu bardak mutludur. Boş bardak mutsuzdur. İnsan kendini doldurursa, güzel kitap okursa, böyle zekasını geliştirecek şeyler yaparsa mutlu olur. Ama boş durursa
Bence tam, tam tersi, cahil insan çok mutlu.
hayır hayır, kesinlikle canlar. Cahil insan mutsuz olur. Siz kendinizi geliştirin. Şimdi şöyle bir şey yapsak.
<laughs> Kafasına düştü.
Hmm. Peki şöyle bir şey yapsak.
Hayır, yine aynı bardağı aldın gittin ya.
Hayır, bu sefer zekice bir şey yapmamız lazım.
Bardağı da etkilememesi lazım yaptığın şeyin. Hayır. Bak çengeli oraya bırak. Evet mi?
Hayır, hayır.
Evet mi? Dolmadı.
Çengeli kötü çizdiğim için oldu biliyor musun?
Diğer taraftan yapsan o çengeli. Niye oradan yapıyorsun?
Hayır, kötü çizdiğim için oldu.
Tam tersi, suyun geldiği yeri niye kapatıyorsun kardeş?
O da olur ama kötü çizdiğim için öyle olmuştu biliyor musun? Bak.
Ya niye oradan? Şuradan yapsan daha, daha risksiz.
Sen şöyle diyorsun, o da olurdu. Evet, o da olurdu. O da mantıklıymış. Risksiz, evet, daha risksiz.
Daha risksiz.
<laughs> Şimdi yine üç.
Söyleyemiyoruz artık, konuşamıyoruz, dilimiz damağımız kurudu.
Şu an bardak olayı çözdük ama ne diyor bana? Güzel güzel. Şimdi buradan canlar bunları...
Suyu diyor oralardan tuttur, bir yerlerden geçir kardeş diyor.
Hmm. Bunlar sabit kalacak değil mi? Kolay o zaman. Bence yeter bu. Bu sana yeter. Bu sana yeter. Mutlusun sen.
Bence de mutlu ol artık. Bardak sen de çok şey istiyorsun Bardak.
Yani az, az suyla mutlu olmak lazım.
Bardak çok şey istiyorsun sen de. Daha ne olsun?
İnsan az suyla da mutlu <laughs> olabilmeli değil mi?
İnsan olabilir. Bardak bilmiyoruz.
Canlar, canlar bir sonraki bölüm unutmayalım. Biraz para biriktirelim ve dediğim gibi renkli kalemle renkli kovayı alalım bence artık. Hmm. Bence şu işi çok rahat çözer.
Evet, önüne set çek.
Güzel. Kendisi dolar zaten. Bu kolaymış. otuz ikinci levele yakışmayacak bir bölüm yapmışsınız. Bence kolaymış canlar. Bardak çok kolay mutlu oldu.
Biz beğenmedik. Bardaklar bu kadar kolay mutlu olamaz.
Biz beğenmedik bence de. Mutlu olmamalı. <laughs>
Yani.
Şimdi devam ediyoruz. otuz ikinci levelde bitirdik. otuz üçüncü levele geldik.
Oo, ne olacak şimdi? Şimdi ne olacak?
Şu hamleyi yapsam peki ben. Bu hamle bizi kurtarır mı?
Bardağın suyunun yarısı.
Sanki, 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 sanki. <laughs>
Hadi.
Canlar güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz.
Son.
Son anda güzel bir mutluluk elde ettik. Ya bu bardak çözdük.
Bardaklar mutlu olsun. Dünya mutlu olsun.
O kadar da değildir bence.
Mutlu bardaklar.
Şu an burada aa,
Aa, onu böyle bir tepeden fırlatması lazım.
bence şöyle yapıp burada olduktan sonra bu tarafa akmasını sağlamamız lazım. Çok eğlenceli gidiyor biliyor musun bölüm?
Hadi, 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 hadi.
Ne eksikti?
Hayır.
Ne eksikti mesela? Bence ne eksikti biliyor musun?
Olmadı.
Biraz daha böyle geniş çizmem lazımmış şurayı.
Ne?
Şu eksikti. Şöyle çizmediğim için oldu. Bak şimdi çok daha kolay olacak.
İteliyor ama su iteliyor onu. Onun itelem al üç dört damla.
Hmm.
Nasıl mutlu olsun bu? Heh. İşte böyle. Değilmiş. Bu da değilmiş. Bu da olmadı. <laughs> Olmuyor.
Abi bu zormuş.
No.
Kare çizsek ne olur? Akar gider aslında üstünden. İte, itemez de.
E yine itiyor. Sen direkt altına kutu çizmen lazım.
Dostum ben altını şöyle kutu çizmem lazımmış. Hadi it de göreyim şimdi.
Heh. Ne oldu? Hayır da ay içine su kaçtı.
Alttan su geliyor. <laughs> Ama mutlu oldu.
Neyse mutlu oldu. Neyse artık mutlu oldu yani.
<laughs> Alttan su aldı kutumuz.
<laughs> Demek ki kutunun altını da çizecektik.
Altını da çizmem <laughs> gerekiyormuş. Bölümler gitgide zorlaşıyor canlar. Bazı bölümler böyle hemen geçemiyoruz yani farkındaysanız. Bu kolaymış.
Yani.
Şu hamle bitirir.
Bir dağ koy oraya. Yanar dağ koy oraya.
Hmm, itemediği için.
Bak bardak.
Fazla gelecek bardak kardeş, taşıyacaksın artık.
Bardağı. Bak bardağı benim yüzümü koy. Önce böyle. Mutsuz sonra.
<laughs> Mutlu oldu.
Diyor sonra.
<laughs>
Diyor.
Lütfen bardaklarda benim yüzüm olsun. Benim yüzümü istiyorum bak.
<laughs>
Benim yüzümü koyma bardaklara.
Aynı hamleyi buraya da yapsam bence fazlasıyla yeterli olur diye düşünüyorum. Basit bir şey ya. Bu levellere yakışmayacak oyunlardı bence.
Hiç yakıştıramadık. Oyunun tasarımcısı.
Bunlar basitmiş canlar. Aynen aynen. Yani buralara zor koyabilirdim.
Lütfen.
Bulmacalar ne kadar güzel olursa biz o kadar seviyoruz.
Ve çok para, şey çok az para veriyormuş ya.
Bence de bölüm arasında bizim biraz para biriktirmemiz lazım. Ya video izleyerek almak istemiyorum ben. Biz kendi paramızla almak istiyoruz.
Kendi bileğimizin hakkıyla.
Hmm.
Kapat önünü gitsin bu iş.
Şu yine çözecek. Abi bu bölümler kolaylaştı, farkında mısın? Bu birinci bölüm gibi aslında.
Evet, neden böyle? Neden böyle? Anlatsana biraz.
Bazı bölümler çok zor oluyor ama aralarda çok basit bölümler koymuşlar canlar. Hiç anlam veremedim. Güzel.
Çok ayıp. Hiç yakıştıramadık. Çok.
Hiç yakıştır, hiç yakıştıramadık hiç.
Hiç. Hiç. Oyundan keyif almıyoruz şu an. Bardak düşecek.
Böyle yaparsam düşmez ki.
Hem işte düşmeyecek. Çiz çiz. Hiç şey kalmasın. Yıldız mıldız hiçbir şey kalmadı.
<laughs> Ha bir dakika, yeniden oynayacağım. Şaka yaptım. Şaka yaptım o bölümde. Yeniden oyna.
Bence yani şaka gibi olmadı bu.
Ay şaka yaptım. Yeniden oynayacağım canlar.
Hiç şaka gibi olmadı bu. Hmm.
Hmm.
Çiz bırak işte oraya.
Hayır düşer.
Ay şu kenara bırak. Ne yapıyorsun ya?
Ha tutsun istemiştim. Ben çözdüm bak ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapıyorsun ya? Hiç hoş hareketler değil bunlar. Oraya bir çekiç yaptı.
<laughs> Aynen tutması için.
E, çakmak için bir çekiç var orada.
E, güzel gidiyoruz bence canlar. otuz dokuzuncu levele kadar geldik. Bu basit ama yani. Yapmayın şunu. Yapmayın. Bu kadar basit oyunlar.
Ya bu nedir ya? Oraya çarpacak, buraya çarpacak. Bardak böyle zaten. <laughs> Neyse sonra mutlu oluyor canım canım.
Ya çok fazla bölümü var.
<laughs>
İlla ki ileriki bölümlerde zor oyunlar vardır canlar ama bilmiyorum, basit yani.
Bu kaç bölümdü ya? Ne kadar fazlaydı değil mi?
Çok fazla bölüm vardı bunda, evet. yedi yüz yirmi bölüm falan vardı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Hmm.
Bardak.
Burayı biraz uzun çizersek dengede kalırmış öyle.
Bardak. Hiç de kalmadı.
Hayır.
Öyle üçgenin üstünde dengede duran bir şey biliyor musun?
Hmm.
Yanlarından çiz şöyle. Mış, mış. Üçgene üçgenle gel.
Güzel. Güzel canlar.
Değil mi ya?
Mükemmel gidiyoruz ve şu an bölümler gitgide zorlaşıyor. Aralarda kolay bölümler koymuşlar ama yapacak bir şey yok. Onları da hızlıca geçeceğiz canlar. Ekstra üç yıldızı da aldık. Mükemmeliz. Mükemmeliz.
Yeni yeni kalemlerimiz geliyor.
Yeni kalemlerimiz gelsin.
Yeni yeni tipler geliyor.
Aa.
Biz bunu nasıl...
Fırlattım. Biz çekil git dedim, oradan iki yıldıza geçmişiz ama yapacak bir şey yok. Biraz fazla çizdim.
Neden böyle bir şey yaptın? Oraya küçük bir yıldız şey de yapabilirdin.
Şimdi o yıldızımı geri alacağım. Şimdi o yıldızı geri alacağım. Şov yapmaya gerek yok canlar. Gidelim yıldızımızı geri alalım. Tüm bölümleri üç yıldızda geçiyoruz biliyorsunuz ki.
Ver benim yıldızımı. <laughs> Bak bu da düşürüyormuş.
Yani yani bu da düşürüyormuş. Yıldızımızı geri aldık canlar. Bu güzel oldu. Ver yıldızımızı. Oh, üç yıldızımızı aldık. Tüm bölümler üç yıldız geçerek bilmiyorum sonuna kadar gelirsek.
Oh.
He.
Oh shit.
Şu işi çözer.
Oh.
Mükemmeliz.
Ben burayı üç boyutlu düşündüm biliyor musun? Ya orada sanki su onların üstünden akıp gelecekmiş gibi.
Hayır.
Değişik bir bakış açım var şu an.
Şu an kırk bire mi geçtik? kırk ikiye oynamışız, kırk üçe geçmişiz.
kırk bir kere maşallah bize, kırk bir kere maşallah.
E güzel gittik canlar. Son kez de bunu oynayalım. Bak bu yıkılıp bunun üstüne gelecek.
Evet.
Hmm.
Hayır hayır. Ne yapıyorsun yine? Değişik düşük şekiller yapıyorsun ya.
Bu iş bizden sorulur canlar. Güzel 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 geçtik. Happy Glass'ın devamı gelsin istiyorsanız mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.